Denizcinin yemek tarifleriyle en leziz tarifler sizlerle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün Karadeniz'in yöresel yemeklerinden, kahvaltının vazgeçilmezlerinden muhlama yapacağım. Böyle bol tereyağlı bir muhlama yapacağım arkadaşlar. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Şöyle unumuzu ilave ediyoruz. Şimdi unumuzu ilave ettik ama arkadaşlar kısık ayarda muhlama yaparsak daha lezzetli olur. Yani 5 dakika geç olsun lezzetli bir muhlama elde edelim ki kahvaltıda lezzetli bir muhlama yiyelim. Miktarı kişi sayısına göre ekleme yapabilirsiniz. Şimdi yavaş şekilde suyunu da ilave ediyorum. Şöyle yavaş şekilde. Şöyle tuzunu da ilave ediyorum. Peynirini ilave ediyorum. Şöyle peynirlerimizi de ufak ufak biraz da tel şekline getirmemiz lazım ki daha güzel sünme yapsın. Şöyle peynirimizi de ilave ettik. Ocağımızın altını biraz daha kısacağım arkadaşlar. Kısık ateşte peynirimiz erimesi gerekiyor. Ve de tereyağı da üzerine çıkacak. Neden çıkacak? Kısık ateşte bir de tereyağını biraz daha fazla ilave ettim.